Herkese merhabalar. Bugün masamızda Corsair H X yedi yüz elli bilgisayar güç kaynağı var. Bu cihazın tamirini gerçekleştireceğiz. Cihaz bize takipçi tamir serisinden geliyor. Bu seriden gönderilen cihazların onarımını ücretsiz olarak sağlamaktayız. Eğer siz de cihaz veya kart göndermek isterseniz iletişim e-posta adresimiz videonun açıklamalar kısmında mevcut. E-posta üzerinden iletişime geçebilir ve cihazlarınızı onarım için gönderebilirsiniz. Şöyle üst kapağı çıkartarak başlayalım. Cihaz daha önce de açılmış. Hatta birkaç tamirci gezmiş. Genelde şöyle bir yorumla karşılaşıyoruz. Abi sana gelen cihazlar hep birkaç tamirciden geçtikten sonra geliyor şeklinde. Maalesef ki böyle bir durum söz konusu. Fakat bu yorumları biz yapmıyoruz. Takipçilerimiz bize bu şekilde bilgi veriyor. Hatta takipçimizin göndermiş olduğu mesajı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bilgisayara taktıktan sonra patlama sesiyle kısa devre yapıyor. İlgili firma kullanıcı hatası nedeniyle bakmıyor. Bunun üzerine iki üç tamirciye gösteriyor fakat netice alamıyor demiş takipçimiz. Takipçimizin oğluna ait bir güç kaynağıymış. İçerisinden patlama sesi gelen bir bilgisayar güç kaynağı nasıl oluyor da garanti kapsamına alınmıyor? Herhangi bir fikrim yok. Bu kısma baktığımız zaman birazdan da göstereceğim. İki tane sürücü MOSFET'in patladığını görüyoruz. Öte yandan tamirci arkadaşlar da bu tür cihazları tamir etmekten çekinebiliyorlar. Zannedersem cihaz biraz gözlerine karmaşık geliyor. Fakat yapısı oldukça basit. Eğer elektroniğe hakim biriyseniz cihaza baktığınız anda hangi devrenin ne işe yaradığını üç aşağı beş yukarı tahmin edebilirsiniz. Hemen şöyle devre kartını dışarıya alalım ve kısaca bir tanıtalım. Karta iki yüz yirmi volt A C gerilim bu kısımdan giriş yapmakta. Devamında burada bir filtre devresinden geçtikten sonra köprü diyot üzerinde tam dalga olarak doğrultuluyor ve buradaki iki adet kondansatör üzerinde filtrelendikten sonra standby trafomuza gönderiliyor. Şöyle kartın arkasına baktığımız zaman burada yer alan bir adet sürücü entegre ve MOSFET yardımıyla buradaki standby trafomuz flyback topolojisinde anahtarlanıyor ve çıkışında beş voltluk bir standby voltajının oluşması sağlanıyor. Devamında anakart üzerinden bir on komutu gönderiliyor ve buradaki P F C devremiz çalışmaya başlıyor. Burada büyükçe bir P F C bobini görüyoruz. Yine burada soğutucuya bağlı iki adet P F C MOSFET'i ve bir tane P F C diyotumuz var. Buradaki devre anahtarlama yapmaya başladığı zaman kondansatörler üzerindeki gerilim bir miktar daha yükseltiliyor ve elde edilen gerilim buradaki ana trafoya gönderiliyor. Ana trafonun anahtarlanabilmesi için burada dikey devre kartı üzerinde yer alan bir rezonans sürücü entegremiz var. Buradaki entegre burada soğutucuya bağlı olan ve patlamış bulunan iki adet MOSFET'i kontrol ediyor ve burada yer alan rezonans bobini ve burada yer alan iki adet rezonans kondansatörü yardımıyla buradaki ana trafonun yüksek verimli bir şekilde sürülmesi sağlanıyor.
Devamında trafo sürüldüğü zaman çıkışında elde edilen voltajın doğrultulması gerekiyor. Burada diyotlar yerine aktif doğrultma elemanları olan MOSFET'ler kullanılmış. Burada yer alan pulse trafosu üzerinden girişteki sinyaller takip ediliyor ve buradaki MOSFET'ler senkronize bir şekilde anahtarlanarak çıkışta yine yüksek verimli bir şekilde doğrultma yapılıyor ve on iki voltluk bir gerilim elde ediliyor. Elde edilen bu on iki voltluk gerilim buradaki ana güç rayı üzerinden doğrudan soketlerin olduğu dikey devre kartına aktarılıyor ve doğrudan anakarta gönderiliyor. Fakat anakartın sadece on iki volt ihtiyacı yok. beş volt ve üç nokta üç volt gibi voltajlara da ihtiyacı var. Bu voltajlar da burada yer alan buck konvertör modülü üzerinde oluşturuluyor. Şöyle baktığımız zaman burada sürücü entegreleri görüyoruz. High side, low side MOSFET'leri görüyoruz. Yine arka kısımda da bobinlerimiz yer almakta. Buradaki bobinler üzerinde buck konvertör topolojisinde on iki volt anahtarlanıyor ve beş volt, üç nokta üç volt gibi voltajların çıkması sağlanıyor. Kartımız temel itibariyle bu şekilde çalışmakta. Hemen şöyle ölçü aletini diyot moduna alarak ölçümlere başlayalım. Ölçü aletim diyot modunda şöyle sigortadan itibaren kontrollere başlayalım. Evet, sigortamız açık devre. Devamında şöyle bobini kontrol edelim. Eğer elektronik kart tamiri işleriyle ilgileniyorsanız ve bu konuda kendinizi geliştirmek, kendinize yatırım yapmak istiyorsanız sizler için elektronik kart tamiri kurslarımız da mevcut. Eğer bu kursları sipariş vermek ve bu işi bilinçli bir şekilde yapmak isterseniz tek yapmanız gereken videonun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklamak ve mağazayı ziyaret etmek. Mağaza üzerinden seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyebilir ve taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca bu kurslar hakkında detaylı bilgi almak isterseniz şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak firmamızdan detaylı bilgi de alabilirsiniz. Şöyle baktığımız zaman P F C devremizde yer alan komponentlerin neredeyse tamamı kısa devreye düşmüş. Buradaki MOSFET'leri ölçme gereği duymuyorum zaten. Fiziksel olarak hasar görmüş. Şöyle standby devremize bakalım. Şurada standby devresinde de bir kısa devre görüyoruz. Fakat bu diğer elemanların kısa devresinden kaynaklanıyor olabilir. Buradaki MOSFET'imiz doğrudan buradaki kondansatörlere paralel bağlı bir şekilde bulunmakta. Genelde yapılan yanlış şu oluyor. Hemen MOSFET üzerinde kısa devre görüyorlar. MOSFET'i söküyorlar, bakıyorlar kısa devre kalkmamış. İşte başka bir parçaya bakıyorlar, orada kısa devre görüyorlar, onu da söküyorlar vesaire. Kart üzerinde bu şekilde ilerleme kaydedilmez arkadaşlar. Ne yaptığınızı bilmeniz gerekiyor. Öncelikle burada köprü diyot üzerinde herhangi bir problem yok. Buradaki P F C bölümünü dışarıya alarak kısa devreler ne durumda bir görelim.
Evet, parçalarımızı dışarıya aldık. Burada patlamış olan MOSFET'leri görebilirsiniz. Rezonans sürücüye ait iki adet MOSFET. Yine burada da P F C elemanlarımız var. Bunların üzerinden birazdan ölçüm yapacağız. Şöyle kart üzerindeki kısa devreyi tekrardan bir kontrol edelim. Bakın, parçaları sökünce MOSFET üzerindeki kısa devrenin nasıl kalktığını görebilirsiniz. Şuralara bakalım. dört yüz elli yedi değeri verdi. Şuraya bakalım. Bakın burada halen bir kısa devre söz konusu. Diyotun yatağında bir kısa devre söz konusu. Bu diyota paralel olan bir diyotumuz daha vardır. Bir ön gerilim diyotu. O da tam şu kısımda yer almakta ve bakın bu diyot üzerinden bir kısa devre değeri alıyoruz. Muhtemelen buradaki diyotumuz da kısa devreye düşmüş. Hemen şöyle gösterelim. Şurada tam arada. Parçayı bir yerinden çıkaralım. Diyotu yerinden çıkardık. Şöyle dışarıda da baktığımız zaman diyot üzerinde bir kısa devre mevcut. bir N beş bin dört yüz altı diyot kullanmışlar. Bunu bir N beş bin dört yüz sekiz bir diyotla değiştirelim.
Arızalı diyotun değişimini yaptık. Diyot yerine takabilmek için de buradan P F C bobinini sökmek zorunda kaldık. Burada çok dar bir aralıkta yer alıyor tam şu kısımda. Bobini yerinden sökerken de burada bir tane sinyal sargısını fark etmemişiz. Neyse ki bobinin tam dip kısmından kopmuş. Buraya da bir ekleme yaptık ve bobinimiz kart üzerindeki yerini aldı. Yine diyot da yeni bir diyotla değiştirildi. Hemen şöyle sökmüş olduğumuz parçalar üzerinden bir ölçüm yapmak istiyorum. Bunlar zaten patlamış olan MOSFET'ler. Şöyle diğerlerini bir kontrol edelim. Burada diyotumuz var. Şöyle baktığım zaman herhangi bir değer alamadık. Şöyle bakalım. Evet, diyotumuz sağlam görünüyor. Diğerine bakalım. Burada MOSFET'imiz var. dört yüz doksan beş değeri verdi. Diğer MOSFET'e bakıyorum. sıfır. MOSFET'lerimizden bir tanesi kısa devreye düşmüş. Diğer MOSFET'imiz ve diyotumuz sağlam fakat burada takım halinde bütün parçaları değiştireceğiz. Burada olaylar olurken bunlar da nasibini almış olabilir ve kısa süre sonra tekrardan arızalanabilir. Şimdi gelelim asıl meseleye. Buradaki sürücü devrelerimiz ne durumda? Buradaki MOSFET'ler patlayıp çatlarken buradaki sürücü devrelerde zarar görmüş olabilir. Buraları bir kontrol edelim. Öncelikle P F C devresine ait driver komponentlerinden başlayacağım. Şöyle dirençleri ölçüyorum. on ohmluk bir direncimiz var. on ohm değer vermekte herhangi bir problem görünmüyor. altı nokta iki ohm var. Tam temas etmedi zannedersem. Şöyle bakalım. altı nokta dört ohm, herhangi bir problem yok. on K direncimiz var. Yüksek omajlı bir direnç. Kolay kolay bu pull down dirençleri zarar görmez. Bunları atlayabiliriz. Şöyle devam edelim. altı nokta dört ohm. Yine burada sıfır ohmluk bir direncimiz var. sıfır. Herhangi bir problem görünmüyor. Devamında yarı iletkenleri ölçeceğim. Burada N P N ve P N P tip transistörlerimiz var. Şöyle bunları da bir kontrol edelim. altı yüz otuz, altı yüz otuz bir herhangi bir problem yok. Diğeri P N P tip bir transistör farklı şekilde ölçülüyor. beş yüz doksan bir, beş yüz doksan iki değerleri verdi. Burada herhangi bir problem görünmüyor. Driver devrelerimiz sağlam. Yine diyotlar üzerinden de ölçüm yapabilirsiniz. Fakat bunlar düşük değerler verecektir. Çünkü paralelinde dirençler bağlı. Dirençler zarar görmediyse buradaki diyotlar genellikle zarar görmez. Hemen şöyle Patlamış olan MOSFET'lerin olduğu bölgeye gelelim. Burada da yine omaj ölçümüyle devam etmek istiyorum. Buraların ölçümleri önemli. Eğer burada hasarlı bir komponentiniz varsa kartınız çalışmayacaktır. Şöyle baştan başlayalım. on ohmluk driver dirençlerimiz var. Herhangi bir problem yok. Yine burada bir direncimiz var. Herhangi bir problem yok. on K direnci atlayabiliriz. Yine burada on ohmluk direncimiz var. Tam temas etmedi zannedersem. on ohm değer vermekte herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle kontrol edelim. Yine burada düşük ohmajlı bir direncimiz var. altmış yedi ohm değer vermekte. Üzerinde yazan değeri karşılıyor. Şöyle köşeye doğru devam edelim burada. Yine komponentlerimiz var. Şöyle bir kontrol edelim. bin yüz seksen bin iki yüz civarında bir değer gösteriyor. Herhangi bir problem yok. Şöyle yarı iletkenleri ölçelim. Şurada bir transistörümüz var. beş yüz doksan altı gibi bir değer verdi. beş yüz doksan beş değeri verdi. Herhangi bir problem yok. Şuraya bakalım. Bir sinyal diyotumuz var. Herhangi bir problem yok. Şöyle bakalım, burada da bir diyotumuz var. Herhangi bir problem yok. Devam edelim. Buradaki diyotları atlayabiliriz. Şöyle yarı iletkenlerimizin devamı var. Z C W. Şöyle bakıyoruz. beş yüz elli altı, beş yüz altmış, herhangi bir problem yok. Diğerine bakalım. iki yüz kırk bir. Bakın bu değer problemli bir değer ki diğer tarafta açık devre. Transistörün kolektöründe base kolektör arası iki yüz kırk bir değeri alıyoruz. Base emitter arasında ise doğrudan açık devre. Buradaki parçamız hasarlı. Şöyle bir işaret koyalım. Karıştırmayalım. Şöyle. Aynı komponentten çok sayıda var. Şöyle devam edelim. Burada yine aynı elemanlarımız var. Şunları kontrol edelim. altı yüz yirmi dokuz, altı yüz yirmi sekiz, herhangi bir problem yok. Şuraya bakalım. altı yüz altı, altı yüz altı. Bakın. Aynı parça, vermesi gereken değer bu.
Bu şekilde bir değer vermesi gerekir. Parçalarda herhangi bir sıkıntı yok fakat burada yer alan P N P tip transistörümüz hasarlı. Bunun mutlaka değiştirilmesi gerekir. P F C MOSFET'lerini yerine takmadan önce buraya gelen sürücü sinyalde kontrol etmek istiyorum. Karta iki yüz yirmi volt bağlantımız hazır. Osiloskopta yine P F C MOSFET'lerine gelen gate driver sinyali hattına bağlı. Enerjiyi açıyorum. Ekranımda herhangi bir şekilde sinyal görünmemekte. Şurada küçük bir telimiz var. Buradaki telin ucu P S on hattına bağlı ve şöyle vida yatağı üzerinden bu sinyali şaseye çektiğimiz zaman güç kaynağımız start aldı. Şöyle bir röle sesi de geliyor. Kart üzerindeki minik bir röle N T C'yi devre dışı bırakıyor ve kartı aktif hale getiriyor. Ekrana baktığımız zaman da driver sinyalini görebiliyoruz. Şöyle detayına baktığımız zaman çok yüksek bir görev yüzdesine sahip. Bunun sebebi de kondansatörlerdeki voltajın MOSFET'lerin eksikliği sebebiyle herhangi bir şekilde yükselmemiş olması. Burada voltajı halen düşük algılıyor ve entegremiz maksimum düzeyde anahtarlama yaparak voltajı şu an yükseltmeye çalışıyor. Burada MOSFET'ler yerine takıldığı zaman bu sinyalimiz dengeye gelecektir. Gerekli parçalarımızı sipariş ettik ve elimize ulaştı. Şimdi değişimini yapalım ve cihazımızı toplayalım.
Parça değişimlerini tamamladık ve kartımıza iki yüz yirmi volt gerilim uyguladık. Şu an itibariyle standby voltajının çıkması gerekiyor. Hemen bir kontrol sağlayalım. Tam şu kısımda beş volt standby voltajımız mevcut. Şuradan bir tel yardımıyla güç kaynağıma start verdim. Şu an ana voltajlarında çıkması gerekiyor. Hemen kontrol edelim. Şurada beş volt hattımız var. beş nokta bir volt gerilim mevcut. Şuraya bakalım, burada eksi on iki voltumuz var. Buraya bakıyoruz. üç nokta dört voltumuz var. Devam edelim. on iki voltunda şurada aşağıda çıkması gerekiyor. Şöyle baktığım zaman da artı on iki volt gerilim mevcut. Güç kaynağımızdaki bütün gerilimleri sağlıklı bir şekilde alabilmekteyiz. Cihazı topladık ve kasasına yerleştirdik. Son olarak fanımız dönüyor mu? Deneme yapalım. Şuradan cımbız yardımıyla güç kaynağına start vereceğim. Evet, şu an fanımız da dönmeye başladı. Güç kaynağımız sağlıklı bir şekilde start alıyor ve bütün voltajlarımız mevcut. Çalışır bir şekilde takipçimize geri göndereceğiz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.